Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, çok sıkıcı. Ne yapacağız ki? Sıkıldım bile. Videoya başladım diye direkt yap yap diyor. Ne istiyorsun yine ya? Olmuyor. Masker vardı lan. Masker. Bu muydu ki? Acaba bu muydu? Bu neydi lan? Stickman zombi altın bir altın kol okçu. Stickman zombi. Zombiye benzemiyor lan bu. Abi. Çok kötü. Aa, gölge. 2 dakika bile oldu. Ne ara? Hadi girdi.
Girildi. Oyuna bir sıkıntı olmuş abi ya. Hadi başladık. Hem de 100 kaç level? 141 levelde. Of, çok iyi. Oo, onlar bir kalmış lan. Oh my god, profil çok iyi. Gölge değil. Aa, öldüler. Ve kolay. Neyse, ne yapacağız lan? Hızlı çıksın ha, tamam. Hızlı taktım. Dur diye. Daha hızlı olduk. Geberden geber geber. Anani. Oğlum bir anda bir level zannettim. 2, 3 level. Gelme. Yeter, seni istemiyorum Kübra. Anlamıyorsun, hesap değiştireceğiz. Dur ki 7 istiyorsun. Geri girdin hesabıma. Nasıl oldu ya bu? Çok sıkıcı. Çık ha, tamam. Canlı yayındayım gibi gözüküyor. Of, öldü. İlk defa saldırıyor. Ne? İsmi uzun. Of, bunlara bak, neler var. Oh my god, silahlara bak. Özellikle bendeki keskin bu. Bu ne? Da pis pis oğlum da. Daha burada saklanıyor oğlum. Hasar da bile almadım ki. Oh my god. Oh. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ahıra döndü bura. Özellikle gungunirlerle. Dur hele biraz tuzağım. Aha, canım azaldı. Gel lan buraya.
Çiğ köfte ayran, ben soğutguna hayran. Abi ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.